Güzel insanlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı kategorisi videosuyla yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Hemen bir birlikte bakalım. Sürüm Market'ten satın aldık. N11.com üzerinden satın aldık. Kendi sitelerinde sadece ürünlerin bilgilerine ulaşabilirsiniz. Fakat satış N11, hepsiburada.com ve gitti gidiyor gibi sitelerde oluyor. Bilginiz olsun. Yıllardır alışveriş yaptığımız güvenilir bir firma, kendilerine teşekkürler. Peki ne satın aldık? Savage Gear satın aldık. Savage Gear'ın 3D Swim Squid 260 milim 126 gram suni yeminden satın aldık. Bakın görmüş olduğunuz gibi değişik gramlara sahip olan bu sahte, adından da anlaşılacağı gibi squid, kalamar taklidi, hakikaten güzel bir taklit ki video devamında açacağız, bakacağız ve ne yapacağız? Bizim meşhur fosfor testini yapacağız. Onları da izlemeyi unutmayın. Seçeneklere bakalım. Brown UV var. Glow, Green Eye, Pink Glow, Red Brown. Peki firma bize ürün hakkında ne bilgi vermiş hep beraber bakalım. Bir kalamarın 3D taranması sonucu elde edilen muhteşem detaylar ve süper gerçekçi bir profil. Yüzerken gerçek bir kalamar balığı gibi gözüken sahte yem en vahşi avcı balıkları bile kandıracak. Tabi bu Savage'ın iddiası. Ne diyor ardından? Swim Squid çeşitli şekillerde kullanılabilir. At çek yapabilirsiniz. Slow jig, yavaş jig veya trolling. Yani kaşıkla çekebilirsiniz aşağı ama çektiğiniz kaşık çok üstten gitmesin. Ağırlık kullanmanızda fayda var. 3D taranmış ayrıntılar demiş. Birden fazla kullanma seçeneği için iki parçalı tasarım. Ön arka kısımlardan kullanabiliyorsunuz. Ultra canlı aksiyon, TPE malzemesi süper dayanıklı demiş. Burada da zaten bir filmi, videosu sizlere aktarılmış. Şimdi ürünler elimize ulaştı. Kargodan herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Çok güzel paketlenmiş Sürüm Market'e tekrar teşekkürler. Gelin neye benziyorlar birlikte bakalım. Ve dediğimiz gibi meşhur fosfor testini karanlıkta, romantik bir ortamda sizlerle paylaşalım. İzlemeye devam. Evet, ürünler geldi. Güzelce paketlenmiş, kargolanmış, bize ulaştı. Tekrar firmaya teşekkür ediyoruz. 5 renk skalası var. Değişik gramajları var. İlk gelenler genelde 63 gramdı. Bir üst gramajı ve bir alt gramajı daha vardı. Daha hafifi ikilisi. Sonra 58, 63 gibi, 80-90 gram gibi ürün skalası da Türkiye'ye gelmeye başladı. Savage Squid demiştik.
Kod olarak Swim Squid'in altında 188 ibaresi düşülmüş. Elimde görmüş olduğunuz 63 gram 18.8 santim boyu olan bir kalamar. Yüzen kalamar diye geçiyor. Bakın pembesi 58 gram Pink Glow diye geçiyor. Diğerleri yine 63 gram. Şimdi ben sizlere teker teker özelliklerinden bahsedeceğim. Ortadaki pembeyi biraz inceleyeceğiz, yakın çekim yapacağız. Normalde dediğim gibi şu an önümüzdeki skalada, önümüzdeki modellerde 18.8 yani 7 inçlik bir boy var. 58 gram olmasına rağmen pembemiz de yine aynı şekilde 18.8 santim. Gramaj değişiyor, boy sabit kalmış. Solda görmüş olduğunuz Brown UV diye geçiyor, ultraviyole. Şu şekilde gösterelim. Bir yanındaki Red Brown diye geçiyor. Ürün kodu 62434. Yine gösterelim şu şekilde. Ortadaki Pink Glow diye geçiyor. Zaten bunu yakından inceleyeceğiz. Sağdaki 63059 Glow diye geçiyor. Savage'ın meşhur Glow'u var biliyorsunuz. En sağdaki de şu. Green Eye diye geçiyor. Yeşil gözlü bir arkadaş bu. Gördüğünüz gibi zaten gözlerin üzerinde biraz yeşillik var. Bunun kodu da 62433. Şimdi tabii bunları karanlıkta da deneyeceğiz. Denemeden önce gelin şuna yakından bir bakalım. Pink Glow demiştik. Bakın alt kısım silikon, üst kısım silikon, tamamı silikondan oluşmuş bir sahte. Üst tarafta klips için, görünmez için, leader için veya ip misina için bir tane gördüğünüz gibi klips kısmı var. Altta ağız kısmında bir tane iğnemiz var. İçeride halka ile bağlanmış. Şu şekilde halkayı görebiliyorsunuzdur. Krom bir halkayla bağlanmış. Hatta iki tane halka var içeride. Savage'ın iğneleri oldukça dayanıklı, paslanmaya karşı dayanıklı. Fakat yapmanız gereken bir şey var. Bu ürünlerin dayanıklı olmasını istiyorsanız, daha uzun ömürlü olmasını istiyorsanız bizim gibi tuzlu sudan sonra tatlı suyu da güzelce yıkayın ve kurulayın. Kurulamayı unutmayın. Silikonlarda özellikle su içeride kalacağı için suyu Tatlı su da olsa silikonun içinden atmaya gayret gösterin. İçeride paslanma yapabilir. Kromdur paslanmaz demeyin. Eğer durulamazsanız her iğne zamanla paslanacaktır. Denize, çünkü deniz suyuna karşı durabilecek ben bir materyal tanımıyorum. Hakikaten her şeyi de mahveder. O yüzden jiglerinizi, sahtelerinizi özenle temizlemeye gayret edin. Gözlere bakalım. Yapı oldukça güzel. Kolay kolay bir balığın kopartıp götürebileceği cinste bir silikon değil. Fakat tabi balondan uzak tutmaya özen gösterin. Balon artık Türkiye'nin bir kaderi oldu. Yapılacak bir şey de yok. Silikon sahtelerde de dibe atışta dikkat edeceğiniz bir özellik, hangi marka olursa olsun silikonda biraz yalpalama olduğu için aşağı inme süresi uzuyor. Bilginiz olsun. Peki bu sahteleri nerede kullanabilirsiniz? Hangi avlarda kullanabilirsiniz? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi bilmeyenler için söylüyorum. Kalamarı görünce aklınıza kalamar gelmesin. Normalde kuzu alır, değil mi? Kırmızı alır. Alır mı alır. Palaz alabilirsiniz daha ufaklarıyla. Girida, Laos alabilirsiniz. Hangi yöntemlerle alabilirsiniz? Direkt dibe atıp çekmeyle alabilirsiniz. Fakat tabii slow bir aksiyon olması lazım. Hızlı aksiyona gelmez. Zaten kalamarın yaptığı aksiyon da pek hızlı değildir. Kıyıdan LRF atabilirsiniz daha ufaklarını. Değil mi? Gerçi LRF'ye en ufağı biraz ağır gelebilir. Spin, at çek yapabilirsiniz. Değil mi? Rahatlıkla yapabilirsiniz. Tekne arkasından kimimiz kaşık der, kimimiz sırtı der. Sırtı yapabilirsiniz. İster dip kaşığı, yani kurşunlu ağırlaştırılmış dip kaşığı, ister de üst taraftan deneyebilirsiniz. Yazılı takılır mı buna bilinmez ama dip kaşığı denerseniz tabii ki kuzu buna takılabilir. Kalamar normalde hiçbir balıkta hayır demez. Şimdi gelin Pink Glow adı üstünde glow, yani ben glow'um parlarım diyor. Soldaki arkadaşlar brown'lar. Glow olacağını sanmıyorum. Sağdaki orijinal glow, zaten adı glow, kesin parlayacak. Ama en sağdaki de red eye, pardon <laughs> green eye parlar mı parlamaz mı? Birlikte bakalım. Şöyle yapalım, ışıklarımızı kapatalım. Hangisi parlayacak? Hatta biraz daha böyle şöyle yakınlaştıralım. Sizlere daha güzel bir görüntü vermek için. Hangisi parlayacak? Gelin hep beraber bakalım.
Işıkları kademeli olarak kapattık. Flaşımızı kapattık. Komple ışığı kapatıyoruz. Evet. Görüntü oldukça güzel. Bakın soldaki brown'larda bir glow yok. Pink glow alt kısım parlıyor ki bakın ışık almadı şu alt kısım. O yüzden çok bir şey beklemeyin. Sağdaki glow zaten ben glow'um diyor. Bizim yeşil gözlü de bakın üst tarafında yanlar görüyor musunuz? Çok güzel çalışılmış. Burada bir glow var. Ben şu an fikrimi değiştirdim. Bu red eye hakikaten iş yapabilir. Tabii ki glow'u zaten Savage'ın meşhur. Hoşuma gitti. Gönül ister de daha yaklaştırayım. Alt tarafta bir parlama var. Göz tarafına doğru. Yanlarda bir parlama var. Glow komple alt üst parlıyor. Pink göremiyorsunuz belki. Yakınlaştırayım. Alt taraf glow'u gidiyor. Bu da neyden kaynaklanıyor? Onu da belirtelim. Malum biliyorsunuz vitrinde duruyor. Güneş almayan kısımlarda durduğu zaman enteresan bir özelliğe sahip bu glow'lar bakın fosfor özelliğini kaybediyor. Fakat korkmayın dostlar, teknenizde güneş alan bir kısma koyduğunuz zaman bunlar hakikaten fosfor özelliğini gayet güzel dolduruyor. Dostlar karanlıkta bir video bitirelim. Bu sefer de karanlıkta biten video bu olsun. Birçok oynatma listemiz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuşuzdur. Sağlıkla kalın. Saygılar, sevgiler, hürmetler.